Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle kitaplığımı düzenleyeceğiz. Bundan iki video önce söylemiştim. Anna Karenina bitince kitaplıkta yerini alacağı için ve artık bu İş Bankası yayınlarının ayrılma vakti geldiğini düşünüyorum. Çünkü oradan daha fazla rafa sığmayan modern klasik var. Artık İş Bankası rafının ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Bu videoda işte kitaplık düzenleme videosu ve birazcık kitaplar hakkında konuştuğumuz bir video olsun istiyorum. Gelin hemen başlayalım, zaten düzenlerken bol bol konuşacağız. Sizi İş Bankası rafına davet ediyorum. Bu arada geçen sene Nisan ayında kitaplığı kurduğum bir video var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Zaten bu videoyu Nisan ayından beri çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum. Kitaplığın her yıl gelişimini görmek için. Ama Eylül ayına kısmet oldu. Ki bu videoyu çekmeden önce baktım Nisan 2023'teki kitaplığımın haline. Şok oldum. Bu kadar değiştiğini ben de bilmiyordum. Hatta bir yerden açıp göstereyim. Raf raf. Öyle daha güzel olur. Bu arada bu videonun ışık olarak çok kötü. Çünkü edit programının bayağı azizliğine uğramıştım. Bu rafın eski hali, bakayım gözükecek mi? Eski hali bu şekilde. İş Bankası rafı olarak yaptım sonrasında zaten ama bakın şu kadarmış İş Bankası. Kitaplık temizliği gibi olmayacak ama değiştirdiğim kitapları böyle temizlemek de istiyorum biraz. Önce bu en sevdiğim yayın evi olan İş Bankası <laughs> yayınlarını düzenleyelim diyorum. Normalde bu arada en sevdiğim yayın evi Timaş'tı ama onu da anlatacağım. Şimdi bunları bir çıkartayım, tozunu alayım. Sizi de şuraya alayım. Siz beni görebiliyor musunuz ki şu anda? Evet, kafamın yarısı çıkmıyormuş. Şu an görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse. İlk rafı İş Bankası yapacağım. Şimdi şöyle bir sorun var. İlk rafı Hasan Ali Yücel klasikleri yapacağım. Normalde bu rafa modern klasikleri yapacaktım ama ben bu rafı çok seviyorum. Bu rafta sadece okumadığım kitaplar var. Ve bu rafın düzenli olarak değişmesi beni mutlu ediyor. Ve bu hizada olması habire bir düzenlemek için hoşuma gidiyor. O yüzden bu rafı değil, bir alt rafı da değil. Bu rafı da çok seviyorum. Burada işte kolonya, parfüm, deodorant falan. Elimin altında ulaşmak istediğim şeyler bu köşede. Bu köşede de dekoratif şeyler var işte. Kaktüs. Bunu daha önce videolarımda göstermiştim ama tekrardan göstereyim, çok güzel bir şey. Burada Harry Potter var, burada küre var, burada da Gaziantep'ten aldığım gözyaşı şişesi var. Bunu size gösterememiştim sanırım. Adam direkt paketleyince çıkaramamıştım. Şöyle göstereyim, çok güzel. Bir tane kahveciye gitmiştim ya, adını unuttum. Ona bakar yazarım. O kahvecinin üst katında bir tane kolonyacı abi var. Abi inanılmaz tatlı bir abi. Turdan kendime tek aldığım şey şu ve onun kolonyası. Antep fıstıklı kolonya. O kadar, başka hiçbir şey almadım. Ama ve lakin 40 vlogluk bir video serisi var kanalda. Bilmeyenlerinizi oraya yönlendireyim. Neyse, burada da işte sırayla okuyacağım. İşte mesela şu an Anna Karenina'dan sonra Merlin okuyacağım. Hatta onu alayım. Merlin'in de 6. kitabındayım. Bir an önce bitsin istiyorum artık bu seri. Burayı da işte okuma sırama göre yerleştiriyorum. Prens'in yazarının karısına yazdığı mektuplardan oluşan bir kitap var.
Ölüler Evinden Anılar var. Sonra Fabien'den Büyük Aşk kitabıydı sanırım. Büyük Aşk çizgi romanı var. Sonra da Amakı Hayal var. Planım bu şekilde. İşte İş Bankası'nın modern klasiklerini de şu rafa dizeceğim. Bence güzel duracak diye düşünüyorum. Umarım. Önce hemen şu rafa halledeyim. Zaten sırayı çok bozmayacağım. O yüzden şunu güzelce alayım. Bir tozunu da alayım. Şimdi normalde Tolstoy'un kitapları bu tarafta ama ben baştan dizmek istiyorum. Nasıl yapsam acaba? Anna Karenina'yı başa mı koysam? Çünkü Tolstoy'un okumadığım sadece bu kadar. Sadece bu kitapları kaldı. İş Bankası'nın bastığı. Savaş ve Barış ve Diriliş. Bunlar da kalın ya. Şimdi bunları okuduktan sonra başa koysam başta kalın kitaplar daha güzel duruyor. Okuma sıramı bozup karıştırsam mı Tolstoy kitaplarını dedim ama bilemiyorum. Sanırım okuma sırama göre yapacağım. Ve Anna Karenina'yı başa almayacağım. Şimdi kitaplıkla ilgili beni çok rahatsız eden bir şey var. Bu kitapların böyle bu kadar uzakta durması ve burada bu kadar böyle bir boşluk olması. Ama bu kadar önde durması da çok rahatsız ediyor. O yüzden bunu şöyle ayarlıyorum. Böyle bir parmak, işaret parmağım olacak şekilde onları itiyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Ne çok arkada ne çok önde duruyor. Bir de sanırım kitapların böyle arkasının böyle bir yere yapışması da iyi olmuyormuş. Öyle bir şey de duymuştum. Bir diğer çok büyük kararsızlığım da, şimdi Savaş Barış'ı bu sene okumaktan vazgeçtim. Normalde bu sene Savaş Barış'ı okuyup diğer sene Anna Karenina'yı okuyacaktım. Ama bu sene Anna Karenina'yı seçtim. Savaş ve Barış da seneye kaldı. Tolstoy olabildiğince veda etmek istemiyorum. Şimdi bu bir sene boyunca bu kitaplar okumadığım kısımda mı kalmalı yoksa rafa mı koysam, okuduktan sonra tekrar bu rafa mı koysam karar veremiyorum. Okuyacağım kitapların bu rafta olması beni çok motive ediyor. Çünkü olabildiğince burayı boşaltıp yeni kitaplar eklemek istiyorum. Ki bu sene hiç kitap alışverişi yapmadım. En son birinci dönem final haftası videomda bir böyle kitap alışverişi yapmıştım. O zamandan beri hiç kitap alışverişi yapmıyorum. Tek tük aldığım kitaplar var. Geçen sene 170 kitap okuduğum için yani çok fazla kitap alışverişi yapıyordum. Sonra işte 2024'te birazcık kitap okuma sayımı azaltmak istediğim için 80 kitap hedefi koymuştum. Elimdeki kitaplara baktığımda da okumadığım 80 kitap falan vardı. Tabi göstereceğim. Seriler falan da dahil. O serilerin hepsini bu sene okumayacağım da. Burada sanırım 20-30 kitap falan kaldı. Sene bitene kadar bunları okumak istiyorum. İşte kitapların burada beklemesi ve bu kitapları ben okuduktan sonra kitaplıktaki yerini almaları beni çok motive ediyor kitap okuma konusunda. 2023 kitap videomda da anlatmıştım işte kitaplığı doldurmanın ve buradaki kitapların kitaplıktaki yerini almaları beni ne kadar motive ettiğiyle alakalı. Motive doğru sözcük mü bilmiyorum. Hoşuma gidiyor işte böyle olması.
Burada biraz ince kitaplar oldu. Ortada kalın kitaplar oldu. Neyse, güzel sanki. Değil mi? Şöyle bir şey var. Şimdi kitaplığın görüntüsünü önemsiyorum. Hani nasıl göründüğü önemli. Ama manevi yönden de bana güzel görünmesi gerekiyor. Düzeninin bir anlamı olması gerekiyor. Videoyu çekmeden önce neyi nasıl yaparım tam olarak düşünmedim. Videoda beraber düşünelim diye. Sonra Shakespeare'in kitaplarını koysam Dostoyevski'nin. Oblomov'la Tolstoy arasında Dostoyevski'nin koysam. Tamam, böyle olsun. Biraz karışık dursun işte. Yani rafın yarısını abi Tolstoy kaplıyor bakın. Burası Tolstoy, burası da diğer kitaplar. Baktığın zaman yani o kadar da okumamışım yani çünkü yarısı Tolstoy. 18 kitap Tolstoy var. Tamam, burası böyle oldu. O boşluk kaldı işte. Savaş ve Barış'ı alsam bu kadar boşluk kalmaz ama boşluk kalması benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü o boşluğu doldurmaya çalışıyorum. <laughs> Güzel oldu bence. Sadece buraya bu kitaplar düşmesin diye bir şey lazım. Arabayı mı koysam oraya? Bu araba da kendine hayrı yok. Bu daha ağır, daha iyi tutar. Bu çünkü kayıyor. Bence güzel oldu. Zaten kitaplar eklenince biraz daha dolu gözükecek bura. Dediğim gibi zaten hiç rahatsız etmiyor beni rafın boş durması. Şimdi alta iniyoruz. Burası oraya göre daha boş kalacak ama buranın boş kalması hiç bir şeyler tutuyorum. Bazen suyum burada duruyor falan. O yüzden buranın boş kalması iyi. Bu kitapları da nereye koyacağım? Vallahi şu an hiçbir fikrim yok. Buraya da önce Jack London'ın kitaplarını koyacağım. Sonra Chekhov koyayım. Stefan Zweig, Franz Kafka ve Jules Verne koyayım. Okey, şu an çok iyi gidiyor bence. Burada da kitaplar varmış. İki tarafa ayrılınca işte bayağı karıştı yazar. Abi ne kadar çok Stefan Zweig okumuşum. Sözde o kadar da sevmiyorum. Bence herkes kadar sevmediğim için bana o kadar sevmiyorum gibi geliyor. Ama benim bu işte modern klasiklerde favori yazarım Çehov. Aşırı seviyorum abi. Neden sevdiğimi de o kadar bilmiyorum. Çünkü okuduktan sonra mesela kaç kitabını okumuşum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kitabı okumuşum ama yarısının böyle konusunu o kadar da net size anlatamam. Ama dili o kadar çok hoşuma gidiyor ki kitaptan bağımsız okurum yani her ne yazarsa yazsın. Burası da diğer yazarlar. Yine baktığın zaman hep böyle aynı yazarları okumuşum. Yani bir yazarı çok sevince takılıyorum işte. Şimdi geri kalan kısımda Türk Edebiyatı klasikleri. Abi bayağı yer kapladı ya. Bu kadar kaplamasını istemiyordum. Neyse, şuraya protein kondu. Kreatin. Bakayım su sığıyor mu? Yani sığıyor sayılır. Ama modern klasik okurum ve bu raf dolar. Neyse, büyük ihtimalle çok zamanınız kalmadı sizin. Çünkü modern klasik kesin okurum. Bu iki raf çok elimin altında olduğu için biraz boş olması ve buralara bir şey koymam iyi oluyordu. Bir altı görebiliyor musunuz? Şöyle hemen göstereyim.
Burada da Shadowhunters dizisi var, belki biliyorsunuzdur. Onun kitapları var. Ben şuraya kadar okudum. Şu 3 kitabı okumadım. Şurası ana serinin dışında 3 kitap. Bunları hiç sevemeyince, yani hiç demeyelim de sevemeyince bunlara da çok okuyasım gelmemişti ama almıştım zaten. Okurum çünkü okumadığım kitapların rafta durması beni aşırı rahatsız ediyor. Herhangi bir zaman olmadığı için kim bilir ne zaman okurum, o yüzden burada rafa koydum. Şimdi buradan kaldırdığım kitapları şu en alt rafa mı koysam yoksa bu en alt raf biraz daha boş kalmaya devam mı etse? Çünkü bunları aslında şuraya koymam daha mantıklı geliyor bana. Can Yayınları çok okumuyorum çünkü birazcık pahalı geliyor. Bir kitabın baskısı İş Bankası'nda varsa başka bir yerden almıyorum olabildiğince. Neyse, bunlar bir kenarda dursun, biz diğer kitaplığa geçelim. Şimdi bu kitaplığın ilk 5 rafı okey, size gösteriyorum. İlk yerde bu şekilde İş Bankası var. Yani şunlar da alt alta olsaydı bence de daha güzel durabilirdi ama dediğim gibi bunun bu hizada olması daha hoşuma gidiyor. Burada da işte okumadığım kitaplar var. Şu an sadece bu okumadığım kitapların dağılımı kötü. Şimdi şöyle bir sıra yapsam hangisini ne sırayla okurum çok kestiremiyorum. Burada da bu rafı bir düzenleyeyim ben. Evet, böyle daha iyi. Oranın da bekçiliğini kolonya yapsın şimdilik. Burası da daha bu şekilde oldu. Son rafta şu şekilde ama şu gri şeyi kaldıracağım. O bankadan gelen bir şeydi. İçinde defter var diye tutayım dedim ama güzel durmuyor. O yüzden onu kaldıracağım. iPad'imi ve gözlüğümü de şu rafa koydum. İş Bankası'nı bozsun istemiyorum. Abi bu raf bayağı güzel oldu bence. Neyse, şöyle uzaktan bir göstereceğim. Abi bu rafın zaten bekçisi vardı. Niye ben... Salaksın ya. Neyse tamam, şunu şöyle koyalım. Bu burada kalmaya devam etsin. Şimdi şöyle bir uzaktan da göstereyim. Bu şekilde durdu. Ve şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar şimdi. Bugünlük sürem doldu. Yani yarım saate eczanede olmam gerekiyor. O yüzden hemen çıkmam lazım. Şurası çok görünmüyor ama burası da var. Burayı da özel olarak düzenlemek istiyorum. Bir de şu raf var. Bu pek görünmeyen bir raf. Buraya işte böyle çok sevmediğim kitapları, gözümden uzak olmasını istediğim kitapları koyacağım. Görünmeyen kısmına. Görünen kısmına da işte bunları falan koyarım. Onun dışında bu raf zaten gayet güzel. <laughs> Şu güneşten bayağı açmış ama aslında burada birkaç tane resim var ama diğerleri de güneşten açsın istemediğim için böyle kalsın. Nostaljik duruyor, güzel. Sonra bu rafı muhtemelen düzenlemeyeceğim. Bunu da biraz geçince düzenlerim. Genç Timaş'ı da biraz düzenlemek istiyorum. Burayı da düzenlemek istiyorum. Burası zaten baş tacım dursun. O kitaplar da orada kaldı. Ne yapacağım şimdi ben o kitapları? Neyse, şimdilik bir ara verelim. Ne zaman çekebilirim bu videonun devamını bilmiyorum. Bu video zaten haftaya gelecek de. İşte normalde sabahları işte müsait olmuyorum. Hafta sonu Olabilir miyim? Deneyeceğim. Gün ışığında çekmek istiyorum bir de. Neyse, videoyu şimdilik burada duraklatayım. Sonra devam ederiz. Bu arada normalde bayağı birkaç konu belirlemiştim. Onlardan konuşacaktım kitaplığı düzenlerken ama kitaplığı düzenlerken söyleyecek bir sürü şeyim oluyor. Devam edeceğiz. Bu arada yorumlarınızı, şurası çok kötü olmuş, burası çok kötü olmuş, şunu şöyle yapma, böyle yapma. Yorumlarınızı bekliyorum. Sadece İş Bankası boş gelmiş olabilir ama hani İş Bankası çok okuyorum. O yüzden o kısa bir sürede dolacak. Kitaplık düzenlemek best aktivitelerden biri bence. Ve bayağıdır da düzenlemiyordum. Neyse, konuş konuş bitmedi. Gidiyorum ben. Hadi hoşçakalın. Sizin için bir saniye, benim için birkaç gün sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim geri. Bir 10 gün sonradan gelebiliyorum anca. Çünkü yani ne siz sorun ne ben söyleyeyim çünküsüne. Şu 3 sivilcem günlerimin ne kadar kötü geçtiğini anlatıyordur bence. Hem video çekemememe ve bu hafta video atamamama üzüldüm. Hem de kitaplığın bu şekilde kalmasına üzüldüm. Çünkü kitapları falan bir yerlere yığmıştım. Neyse, olumsuzlukları bir kenara bırakıp kitaplığı düzenlemeye devam edelim. Zaten çok bir şey de kalmadı yani. O yüzden böyle o kadar sinir oldum ki. Akşamları ışık kötü. Bu ışık da çok kötü çıkıyor. Yani mecbur bazen akşam video çekiyorum da bu videonun akşam olmasını istemedim. O yüzden bayağı sarktı. Kitaplığın en üst rafı talihsiz serüvenler rafı zaten. Çok okey. Bu Netflix saatimi de seviyorum. Buraya pek dokunmayacağım. Şimdi ikinci kısma geldiğimiz zaman Montgomery'yi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bu serinin de bir <laughs> hikayesi var. Bu benim okuduğum ilk kitaplardan. Karanlık Zihinler'in filmi vardı. İzlemediyseniz izleyin, bence çok güzel. Sonra filmlerin devamı gelmeyeceğini anlayınca diğer kitaplarını okumaya karar vermiştik. 2'yi 3'ü okudum. Şu Karanlığın İçinde'ni de biraz okudum. Bu yan kitap. Bu Karanlık Miras çok sonra çıktı. O zaman kitap okumadığım bir dönem olduğu için okumadım. Ama bu seriyi baştan sona okumak için doğru zamanı bekliyorum ama şöyle bir şey var. Bu Karanlık Zihinler filmini her yıl izliyorum ve severek izliyorum. Ama şimdi kitapları tekrardan okursam yine ilk okuduğum kadar sever miyim bilmiyorum. Ki normalde bana bu böyle olmaz. Ben çok sevdiğim bir şeyi 25 kere falan tekrarlarım. Ama korkuyorum yani eğer o kadar sevmezsem diye. O yüzden bilmiyorum, doğru zamanını bekliyorum. Burada Merlin var. Merlin'in de şu an 6. kitabını okuyorum. O zaman da ya 10 gün önce de bunu okuyordum. Zaten çok sinirliyim bu konuda. Bitiremedim. Yani okumadım daha doğrusu 10 gündür. Sonra burada neydi? Yani Kaos Yürüyüşü filmi var, bilirsiniz belki. Neydi Tom? Soyadını unuttum çocuğun. O oynuyor. Onun da işte birinci filmini sevmiştim ve devamının gelmeyeceğini öğrenince okuyayım demiştim. Yani burası birazcık uyarlamaları olan kitaplar diyebiliriz. Yani buraya da şimdi şuraya kadar böyle kitap okuma alışkanlığımı kazanmama yardımcı olan kitaplar olduğu için şurası birazcık vasat kalıyor. Bir de zaten Merlin 12 kitap. O yüzden yani burası dolacak aslında. Bu parodi yayınları çok yavaş çıkartıyor. 40 haftada bir falan çıkartıyor yeni kitabını. Şu an 9. kitapta. Bende 8'e kadar var. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada 7 ve 8 var. O yüzden bunları aslında buradan kaldırmak istiyorum. Ama daha zamanı var onun.
Ve bu Kaos Yürüyüşü'nden daha çok sevdiğim, buraya sığacak bir kitap grubu da olduğunu düşünmüyorum şu anda. O yüzden birazcık bunlar böyle kalacak. Şu 6'yı da okumadım ama koyayım, normalde asla yapmam. Ama zaten Merlin serisini koyuyorum. Alacağım, okuyacağım bunu yarın. Edit'e de eklerim okudum bitti diye. Şimdi gelelim Timaş rafına. Ya şimdi benim Genç Timaş çok sevdiğim bir yayın eviydi. Bakayım gözüküyor mu doğru düzgün. Genç Timaş benim hatta en sevdiğim yayın eviydi. Ama o zaman hani şu kadar kitabını falan okumuştum. Sonra böyle bir bu kadar daha kitabını okuyunca her kitabını da çok sevmediğime karar verdim. Ama çok sevdiklerimi size önereyim. Yani bunları kesin okuyun. Bakın en sevdiğim yayın eviydi o zaman diyorum. Toz ve Hayaller Kitapçısı, Tavuk Bacaklı Ev. Anlatmayı çok düşündüm. Ben bu kitaba bayılıyorum. Çok güzel. Yazarı Türk. Kelebek Zihinli Çocuk çok mükemmel. İçimdeki Müzik güzel. Ama mesela İçimdeki Müziği herkes çok seviyor ya, ben diğer saydıklarım kadar o kadar sevmiyorum. Ama o kadar sevmiyorum ama bayağı güzel bir kitap zaten. Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe, zaten bu kitaba tapıyorum. Limon Kütüphanesi, Portakal Çiçekleri, Canım Arkadaşım. Bu hayatımda yani şu kitapta ağladığım kadar herhangi başka bir şeyde ağlayabilir miyim bilmiyorum. Yani hayatımda daha böyle ağladığım bir kitap yok. Kendimi parçaladım yani üzüntüden o kadar. Dünyayı sırtında taşıyan balık çok güzel. Bir de uçabileceğini hayal eden tavuk. Yani bu saydıklarım dışındakileri hani öyle ağım şağım sevmiyorum. O yüzden zaten bu sene çok az okudum. Sadece şu kitaplığı tamamlayacak kadar daha okusam kafi. Sevmeme sebebim de işte yaş olarak değil. Bazı kitaplar böyle çok üstünkörü, çok sığ oluyor. O yüzden, yoksa ben çocuk şeylerini severim. Bu rafta da şöyle bir şey mi yapsam diye düşündüm. Hani çok sevdiğim Genç Timaş kitaplarını bir tarafa koyup diğerlerini başka bir tarafa mı koysam? Öyle nasıl olur bilemedim. Ama bence böyle bayağı güzel gözüküyor. Böyle kalsın, ben birkaç daha kitap okuyayım, onu tamamlarım. Yani bu üç rafa bir şey yapmıyoruz. İnelim bir alt rafa. Şimdi bu bir alt rafa da çok şey yapmak istiyorum. Ama yapmam için biraz daha kitap okumam gerekiyor. Mesela aslında sadece fantastik tarzı yapabilirdim. O İthaki'nin fantastikleri var. Ve Kuşların ve Yılanların şarkısına kadar fantastik. Ama bu boyda, bir de kitap boyları da önemli. Oraları devam ettirecek daha kitaplar yok. İşte mesela Kaos Yürüyüşü, Merlin falan oralara gelebilir ama bu sefer de şurayı devam ettirecek kitaplar gerekiyor. Yani böyle çok sevdiğim, çok çok sevdiğim bu boyutta kitapları okursam zaten Merlin'i alacağım, Kaos Yürüyüşü'nü alacağım. Zaten Merlin'in devamı gelince Kaos Yürüyüşü gidecek. Yani muhtemelen Merlin'in devamı çıkınca, alınca bu Kaos Yürüyüşü şuraya geçecek. Yani orayı birazcık fantastiğe tamamlamak istiyorum. Bakalım. Şimdi bir alt rafa geçelim. Ben söylemiştim zaten bu rafın bu kadar işi olmadığını.
Yani çok az bir kısmı kalmıştı videonun ama bitmedi işte, neyse. Buranın yanında da, yani şu görünmeyen kısmında da hard disklerim falan var. Güzel alıyor o, hem elim şuradan elim geçiyor oraya. Oradan direkt alıyorum falan, kullanıyorum. O yüzden bu raf zaten çok iyi. En alt rafa gelecek olursak. Buraya da böyle sonuna kadar kitap yapacağım. Diğer tarafında bir şey yok. Hatta diğer tarafında da kitaplar var. Ama buraya da böyle çok sevmediğim ve kitaplıkta yeri olmayan kitapları koyuyordum. Ya mesela İş Bankası'nın modern klasikleri buradaydı. Buraya yine öyle bir şey yapmak istiyorum. Ama şu an orası bir dursun çünkü bu kitaplığı düzenledikten sonra oraya gideceğim. Bu kitaplığı dediğimde şu masadaki kitaplığım. Şimdi bu kitaplığı çok görmemiş olabilirsiniz. Yani her şey bu kitaplıkla başladı aslında. Bu masayı ben kitaplık olarak kullanmıyordum. Çok ıvır zıvır falan doldurmuştum. Sonra kitap okumaya karar verdiğimde ilk hedefim bu kitaplığı. <laughs> Burayı doldurmaktı falan. Sonra kitaplık aldım. Şimdi bir şurayı es geçelim. Burada Harry Potter kitapları var. Ben bunları YKS'de okumuştum. O zaman da kitap okuma alışkanlığım yoktu ama metro ile gidiyordum dershaneye. Zaman geçsin metro kitaplarımdı diyebiliriz. Ama altının yarısına kadar okudum. Sonra devam edemedim. Bir baştan başlama niyetim var ama bilmiyorum. Bakarız. Belki bu dizisi falan gelecek ya, onunla eş zamanlı okurum. Sonra Narnia serisi var ve ben bu seriye bayılıyorum. Bayağı bayılıyorum. Burada da taht oyunları var. Bunları bir videoda beraber dizmiştik zaten. Şu an sadece bunu okudum. Devam edeceğim. Mükemmel kitaplar. Burada işte asla görmek istemediğim <laughs> kitaplardan var. Alacakaranlık serisi. Cep kitap boyları. Yani buraya koyabilecek herhangi bir şeyim olmadığı için şu anda bunlar bu şekilde duracak sanırım. Kaos Yürüyüşü'nü falan koyabilirim ileride. Ama tabii bunları ileride konuşuruz. Yani şu andaki kitaplığımı düzenliyoruz. Boş verin. Şimdi gelelim buraya. Yani burayı maalesef, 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 maalesef çok tozlandığından ötürü ve mesela şu an ben bunları daha geçen dizmiştim ama hepsi düşüyor. Benim ayağım çarpıyor, bu şey masaya çarpınca düşüyorlar falan. Yani çok zor ayakta duruyorlar benim gibi. Şaka şaka. Burayı maalesef kaldıracağım ama çok üzgünüm çünkü yani bunlar benim çocukluk oyuncaklarım Ben 10. Bilmeyenleriniz varsa çok teessüf ederim. Ve onları görmeyi çok seviyordum. Ama bir süre gitmeleri gerek. Neyse, her zaman burada değillerdi. Görmemeye dayanabilirim. Bir de o kadar tozlanmışlar ki yani size anlatamam. O yüzden bunları maalesef bir süreliğine kitaplığımdan çıkartıyorum. Çok çok üzülerek söylüyorum ki şuranın bir tozunu alayım.
Yani burayı aslında olabildiğince böyle hani atıyorum Tat Oyunları serisi, Harry Potter ve <laughs> Mercy Jackson, <laughs> Narnia serisi, Percy Jackson serisi olarak yapmak istiyorum ama daha işte buraya ve buraya koyabileceğim seri kitaplar yok. Olunca öyle yapmayı planlıyorum. Yani gelecekte şu an bu videoyu çekmeme gerek kalmadı. Zaten hepsini anlattım. Bunları dizeyim. Biraz karışık kitaplar. Kendi içlerinde bir şeyleri var da anlamları. Onları anlatırız. <laughs> Çok hızlıca. Sanırım sığacak. Oha, tam sığdı. Şaka mı? Dediğim gibi bu boy bir kitap okuyunca da o yeri olmayan kitapların yanına gidecek. Ya da atıyorum can yayınlardan okursam buradan bir şeyleri çıkartıp oraya gönderirim sevmediğim kitapları. Zaten var sevmediğim bu rafta da. O yüzden sıkıntı yok. Çok güzel oldu lan. Ya burada şu rafta sevdiğim hiçbir kitap yok neredeyse. Hayatın Kıyısında var, Mucize var. Bir de 8-8 var. Diğerlerini hiç sevmiyorum. Tamam, burası şu anlık bu şekilde kalsın. Burada zaten Disney figürleri var. Burası çok güzel. Buraya dokunmam çünkü zaten düşmüyorlar. Yani Ben 10 oyuncaklarımdan da vazgeçmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Burası da bayağı azalmış gerçi. Şu bitmiş kreatin kutusu var, bari onu koyayım. Yani normalde şurada fişler falan var. Orada duruyorlar. Daha fazla kitap varken orada tutucuları vardı da. O buraya kadar yani fişlerin gözükmesini istemediğim için şimdilik böyle dursun. Tamam, işte bu kadar yani. Bu kadarlık şeyi kalmıştı. Neyse bir son halini göstereyim. Bir de değiştirdiğim yerleri tekrar göstereyim. Kapayım videoyu. Diğer raflar doldukça buraya hem çok sevmediğim hem de yeri olmayan kitapları koyacağım olabildiğince. Buraları değiştirmedim. Detaylı gösterdim size zaten. Şu kalın kitapları bir araya aldım geçen videodan sonra. Onu bir göstereyim. Burası okuyacaklarımdı. Zaten burayı detaylı göstermiştim. Burası da bu şekilde oldu. Yani tam sığdı. Burada canım annem kokan çiçekler kitabım. Bazı kitaplar var. Yani sanki ben de o hayatı yaşamışım da eski hayatım öyleymiş gibi hissediyorum. Yani o kadar seviyorum. Neyse, burası da bu şekilde. Şöyle komple göstermem gerekirse de kitaplığım bu şekilde.
Evet, kitaplığımın son hali bu şekilde. Bence çok güzel oldu ve devam ettikçe, okudukça kitap daha da güzelleşecek. Zaten yapmak istediğim hani artık okuyacağım kitaplara bir yol açmak. Çünkü yeni kitaplar da alacağım yakında. Şurayı bir iki aya bitirebilirsem, gerçi Savaş ve Barış olmadığını da düşünürsek, yani şu kısmı bir iki aya bitirebilirsem mis gibi olacak. Bu bir haftada aslında şurası bitmiş bile olabilirdi, şu kısım. Ama maalesef maalesef olmadı. Yeni halini nasıl buldunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Zaten öyle çok değişmedi de maksat kitaplardan konuşmak, kitaplığımı göstermek ve birazcık beraber düzenlemek olsun istedim. Önerileriniz falan varsa da bekliyorum. Daha fazla kitap videosu istiyorsanız da belirtmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın ki ben de anlayayım. Neyse, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin kitaplık düzeniniz nasıl? Yazarlara göre mi yapıyorsunuz? Yayın evine göre mi yapıyorsunuz? Benim kadar bu kadar boy hizasını umursuyor musunuz? Bunları yazın, sizin kitaplığınızdan da konuşalım. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.